Merhaba arkadaşlar, Bir Kadın Bir Teknoloji kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ben Tuğba Sevinç. Bugün sizlerle birlikte başka bir videomda bahsettiğim iki adet çantayı inceleyeceğiz. Biri ultra slim olan bir sadece bilgisayara taşımaya yarayan bir çanta. Diğeri ise Transformers, yani hem el hem sırt çantası olabilen iki çantayı inceleyeceğiz. İlk çantamızla videomuza başlayalım. Bu çantanın en büyük özelliği ultra ince olması. Bunun yanında bu incelikle beraber gerçekten laptopunuzu saran çok korunaklı bir çanta. Saran dememin nedeni şu, çünkü sanki laptopunuzu bir kılıfa koyup da taşıyormuşçasına rahat ve çok güzel bir çanta. Tekrar ediyorum, ince olmasına rağmen gerçekten şöyle içini göstereyim. İçi şöyle laptopun çizilmesini engelleyen polar bir yapıya sahip. Şöyle yanlarını da koruyan, kalın, dediğim gibi ince olmasına rağmen gerçekten çok korunaklı bir çanta. Bu çantayı seçmemin en büyük nedenlerinden biri zaten bu oldu. Şöyle burası en büyük zincirli bölmemiz. Laptopu koyup taşımamızın, laptopu koyup taşıdığımız bölme oluyor. Şöyle buranın zincirini kapatalım. Bir diğer bölmemiz, bir diğer ikinci büyük bölmemiz. Onun da içinde şöyle tekrar göstermek gerekirse çok kaliteli malzemelerle yapılmış, kalın, tekrar ediyorum korunaklı bir çanta. Şöyle bölmenin içinde ayrı bir bölme var. Buraya hard diskinizi, şarjınızı, U S B'nizi koyabilirsiniz. Fazla aksesuar taşıyamayacağınız bir çanta. Çok kısa mesafeler için olan bir çantadır. Şimdi diğer bölüme geçelim. Burası da gene çok kalın ve kaliteli malzemelerle yapılmış. Burada şöyle iki tane kalemlik yeri var. Ben genelde birine bilgisayarın kalemini, diğerine de normal yazı kalemimi koyuyorum. Buraya da işte not kağıtlarınızı veya U S B'lerinizi, küçük aygıtlarınızı yerleştirebilirsiniz. Tekrar bölme içinde bölme yapılmış. Çantanın dış tasarımı çok sevdiğim renklerden siyah ve gri. Çok güzel e, tasarımlanmış ve çok şık duruyor. Tekrar sade ve şık bir tasarımla karşılaşıyoruz. Burada iki adet boyunluk kayışı için olan kulpları var. Şöyle süspansiyonlu bir tutacağı var. Yani hafif yaylı. Şöyle tuttuğunuz zaman kaldırınca şöyle çekiyor. Çantamızın arkasında seyahat ederken e, valiz, valizinize, bavulunuza yerleştirebileceğiniz şöyle bantı bulunuyor.
Çantamızın kayışı bu şekilde. Ben kağıdını koparıp attıktan sonra hiç kullanmadım çünkü çantaları omzuma asmaktan nefret ediyorum. Yani hiç kullanmadım ben bu kayışı ama sevenler kullanıla, kullanabilir. Çantamız bu şekildedir. Şimdi şöyle laptopumuzu içine koyalım. Şöyle gördüğünüz gibi içine tam oturdu ve çantayı, pardon, laptopu bir kılıf gibi sardı. Şöyle süspansiyonlu şeyle de çok rahat taşınabiliyor. Gördüğünüz gibi kaba değil, ultra ince bir çanta. Şöyle birkaç aksesuarı da çantaya yerleştirebilirsiniz. Zincir malzemeleri de gerçekten kaliteyle yapılmıştır. O yüzden uzun süre açıp kapamadan dolayı bozulacağını zannetmiyorum. Çantamız bu şekildedir. Şimdi ikinci çantamıza, videomuza devam edelim. Bu çantanın birçok bölümü bulunmakta. Bu da daha çok aksesuar yer almanıza ve taşımanıza olanak sağlıyor. Şöyle birlikte de sayabiliriz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, şöyle sekiz ve dokuz. Şöyle içinde görmek isterseniz eğer. İçleri de tamamen korunaklı malzemelerden yapılmıştır. Diğer çantamızda olduğu gibi çok kalın ve korunaklıdır. Markası Colbill olan bir çantadır. Bunun dışında malzemeleri kaliteli olduğu için zincirleri de kaliteli bir şekildedir. Şöyle uzun süre açıp kapattığınız zaman, yani uzun ömürlü bir çanta olduğunu düşünüyorum. Zinciri açtığımız yerde de şöyle elle tutulur, kaymasını önleyen e, deri bir malzemeyle şurayı şöyle tekrar kaplamışlar. Gördüğünüz gibi. Bunun dışında şöyle size iç bölmelerini göstermek gerekirse bunlar tek tek içinde ayrı bir bölme olmayan iki küçük zincirli bölme. Bunun dışında şöyle şurada da iki adet cep bulunmakta. Buraya istediğiniz her türlü aksesuarı yerleştirebilirsiniz. Şöyle çantanın ön tarafında tekrar iki adet zincirli yan yana bölme bulunmakta. Bunlar da böyle çantanın iç tarafıyla bağlantılı. Şurada hem çantayı trans de, dönüştürüp sırt çantası olarak kullandığınız zaman şöyle el tutacağınız, saklayacağınız ve altı kapalı olan tekrar ekstra bir bölme bulunmakta. Şimdi asıl bilgisayarımı, bilgisayarınızı koyduğunuz yerde ise şöyle çantanın bir diğer güzel özelliği ekstra bir koruması olması. Şöyle mavi şekilde görüyorsunuz. Kalın kalın kabarcıklı.
Şurası bilgisayarımızın girdiği yer. Şöyle şuradan da bilgis-, çanta ters döndüğünde bilgisayarın düşmesini engelleyen bir kilidi var. Bunun dışında, e, bilgisayar bölmesinin içinde şöyle iki adet büyük ayrı cep bulunmakta ve iki adet kalem yeri bulunmakta. Ben tekrar diğer çantada olduğu gibi birine bilgisayar kalemini, diğerine ise yazı kalemimi yerleştireceğim. Bilgisayar bölmesinin hemen yanında şöyle evrakları yerleştirebileceğimiz bir bölme bulunmakta. Bayağı da geniş. Fazla evrağınız varsa şöyle bilgisayarımızı da yerleştirelim ondan önce. Böyle kilitleyelim. Şunu da söylemek isterim ki bilgisayarınızın girdiği bölmeyi kilitlemek isterseniz şöyle küçük bir detayı var. Şöyle şunları kilitleyebilirsiniz. Çok güzel ve ince bir ayrıntı, detay olmuş. Şunları da şöyle yerleştirelim. Pek çok bölmesi var. Yani istediğiniz her türlü U S B, hard disk, çeşit çeşit aygıtları çantanıza yerleştirebilirsiniz. Bolca alanı bulunmakta. Şöyle yarım bıraktım cümleme geri dönüyorum. Eğer fazla evrağınız varsa veya çantayı bavul olarak kullanmak isterseniz çanta daralıp şöyle şuradan daralıp, e, genişleyebilmektedir. Bu da benim sevdiğim bir diğer özellikti. Çantayı bavul olarak da kullandım bir ara. Yani çok kullanışlı, çok amaçlı bir çanta. Almamın nedenlerinden biri de bu oldu. Şöyle iki yanında omuzluk tutacağı var. Ama ben diğer çantada söylediğim gibi pek kullanmıyorum. Gördüğünüz gibi üzerinde etiketi bulunmakta. Omuzluğumuzun da şöyle omuz koruyucusu var. Deri, kaliteli, şöyle kalın, tekrar dokunduğunuzda hissedeceksiniz. Kayışı var. Ben açmadığım gibi açmamaya da devam edeceğim. Şimdi şöyle çantanın efsane özelliğine gelelim. Böyle çantamızın kayışlarını çıkarıp sırt çantasına dönüştürebilirsiniz. Bu çantayı almamın tek nedeni bile olabilir. Çünkü ben gerçekten de elimde bir şey taşımakta, taşımakta aciz bir insanım. Şöyle her zaman istediğiniz gibi boyunuza göre, bedeninize göre kısalıp kalınlaştırırsınız burayı. Pardon, uzatıp kısaltabilirsiniz. Şöyle hem el çantası hem de sırt çantasıdır. Burası bir bölme olarak geçmiyor çünkü altı boş, buraya koyacağınız eşyalarınız düşecektir. Burası sadece el kayışını saklamak için.
Şöyle çantamızın son olarak asmak için kullanacağınız bir tutacağı var diyelim. Böyle arkadaşlar, aldığım iki çantayı da sizlere tanıtmış oldum. Çantam bu şekilde. Evet arkadaşlar, bu videomda sizlere laptopum için kullandığım iki çantayı tanıttım. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, çantayla ilgili sorularınız varsa veya fikirlerinizi yorumlarda benimle paylaşmayı unutmayın. Muhakkak cevap vereceğim. Ee, kanalıma abone olmayı da unutmazsanız sevinirim. Bu kadardı arkadaşlar. Hoşça kalın.